İyilik ve kötülük. İnsanoğluyla birlikte doğmuş, büyümüş ve kendilerine birer vücut bulmuştu. Zamanla kötülük zincirle, iyilikse kılıçla bütünleşmişti. O günden sonra tarih kılıcın ve zincirin mücadelesine göre şekillendi. Binlerce yıl sonra iyiliğin kılıcı Fatih Sultan Mehmet'in, kötülüğün zinciri acımasız bir hükümdarın eline geçti. Fatih kılıcı bir Akıncı Bey'ine verdi, İstanbul'u, ülkeyi ve dünyayı korumak için onu görevlendirdi. Akıncılar bu görevi yüzlerce yıl devam ettirdiler. Ancak on yedinci yüzyılda kılıç kayboldu. Zincirin saltanatı uzun bir aradan sonra dünyada hüküm sürmeye başladı. Şimdi yirmi birinci yüzyılda kötülüğün zincirinin kırılması için son bir umut kaldı. Son Akıncı Bey'i Fatih.
Olamaz.
Kapılar Akıncı. Belki bir şekilde kapıları açabiliriz.
Sanmıyorum.
Hadi.
Son on saniye.
Rasta bırak artık.
Hayır, hemen pes etmeyeceğiz. Hadi. Fatih?
Son beş saniye.
Artık seni nereden tanıdığımı biliyorsun.
Son üç, iki, bir.
Fatih! Fatih!
Yakaladım.
Tomris ve diğerlerinin bindiği filikayı buraya indirin. Biriniz de bir cevap verin.
Baba, geri dön. Akıncı ve Rasta içeride kaldı.
Araç imha edildi Nergis. Artık hiçbir şey yapamazsın.
Ha?
Otomatik pilot aktif. Yeni rota çizildi. Hedef merkez üssü.
Neler oluyor?
Bilmiyorum. Kontrol bizde değil.
Eflak'a gidiyoruz.
Eflak mı? Ben hiçbir yere gitmiyorum.
Bizimle gel Nergis. Tekrar bir arada olacağız. Sen, ben ve baban.
Siz ne zamandan beri sadece kendinizi düşünür oldunuz? Kendiniz dışındaki tüm insanları görmezden geliyorsunuz.
Nergis!
Böyle olmamayı bana siz öğretmiştiniz.
En azından bir dinleyelim. Belli ki söyleyecekleri var.
Aa, dinlemek istemiyorum. Akıncı'yı bulacağım ve ilk fırsatta Eflak'ın o mükemmel projesini bozacağım.
Nergis!
Kendi isteğiyle gelmeyecekse bir anlamı yok. Bırakalım gitsin.
Ama yanımızda güvende olacaktı.
Onu yine koruruz.
Ah, bir yolunu bulacağını biliyordum zaten.
Senin Akıncı olduğunu başka kimler biliyor?
Nergis ve Orhan abi biliyor.
Ben de biliyorum. Gerçekten rasta. İlk sorun bu mu? Hiç heyecan yok mu? Yok mu? Eski sınıf arkadaşın. Akıncı, Akıncı, Akıncı düşünebiliyor musun? Arkadaşın Akıncı.
Cezeri'yi sen programlamıştın değil mi?
Evet. Ne olmuş? Ne olmuş?
Artık ikimiz de birbirimiz hakkında daha fazla şey biliyoruz galiba. Hı?
Anlat. O nereden biliyor?
Akıncı olduğunu ondan önce ben biliyordum.
Her Akıncı'nın bir hocası var. Orhan abi de benimki işte.
Bizi neden buraya getirdin?
Gelin, oturun şöyle. Projeyi hızlandırıyorum. Akıncı artık aramızda olmasa da onun yanındakiler Akıncı'nın yarım bıraktığı işi devam ettirmeye çalışacak. Senin medya alanındaki yeteneklerin ve senin iş dünyasındaki gücünle
Ee?
Mars'ta yepyeni bir düzen inşa edeceğiz.
Cezeri, Akıncı...
Akıncı.
Yoksa o?
O.
Hayır.
Evet. Kurtuldu.
Ne? A, ya alacağın olsun Cezeri. Beni onun yanına götürebilir misin?
Sen başka bir şey sandın galiba. Hiç.
O zaman Orhan da her şeyi biliyor.
Evet, senin Filiz olduğunu da.
Ben şimdi geliyorum. Size bir sürprizim var.
Üniversitedeyken de Akıncı mıydın yani? Taşlar şimdi yerine oturuyor. Demek o yüzden bana yetişemiyordun. Ağır görevlerin varmış.
<laughs> Akıncı olduğumu senden sonra yüksek lisans yaparken öğrendim. Orhan abi beni beş sene boyunca eğitti. Sonra göreve çıkmaya başladım.
Fatih bana üniversitedeyken sürekli ona yetişmeye çalıştığını söylüyordu. Sana ders çalıştırıyormuş. Doğru mu?
Orhan abi niye ortalığı karıştırıyorsun şimdi?
Fatih mi? Aman o zamanlar da çok espriliydi bu. Hala öyle olmana çok sevindim.
Eflak'ı ne yapacağız?
Eflak çok büyük bir işin peşinde. Siz robotlarla ilgilenirken ben Eflak'la mücadele ediyordum. O sırada bana her şeyi anlattı. İnsanların bir kısmını Mars'a taşımak istiyor. Yıllardır bunun için hazırlanmış.
Nasıl bir hazırlıktan bahsediyorsun?
Bugüne kadar bir kısmını sizin de bildiğiniz birçok çalışmam oldu. Neredeyse hepsi Mars projesi içinde. İnsansız hava aracı üreten firmaların verilerini en gelişmiş uzay araçlarını tasarlamak için aldım. İstopya fikri Mars projesinin provasıydı. Daha iyi, daha rahat, daha mutlu bir hayat.
Uzay madenlerini de boşuna çıkarmadı. O madenlerin enerjisi çok yüksekti.
Bölgeden çıkardığımız madenler sayesinde uzay araçlarına yıllarca yetecek yakıt elde ettim. Eğlence, medya ve sağlık sektörünü kullanarak insanlar hakkında çok sayıda bilgiye ulaştım.